Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Forza Horizon araç modifiyesinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün B M W M üç G T R modifiye edeceğim. Araç şöyle. Evet arkadaşlar, aracın dışı gayet şık. Evet, test, test sürüşüne geçelim modifiyeli değilken. Bakalım hızı ne kadar. Aracın içi şöyle arkadaşlar. İçi de, içi de gayet şık. Şöyle sesimi de seçeyim. Evet, yol tutuşu gayet iyi. Evet. Şuradan geçip modifiye alanına geldik. Evet. Yükseltmeler. Özel yükseltme. Hem bir daha gösterme. Evet. Mot- motor değişimi yapalım. Sesler. Bu gayet iyi. Güç aktarım. dört çarpı dört. Evet. Motor parçaları. Yakıt sistemi. Ekle. Ateşleme tertibatı ekle. Valfler ekle. Silindir hacmi en iyisi. Tek turbo ekle.
Platform ve yol tutuşu. Frenler. En iyisi. Yay. Hangi tip yay olsun? Bu aracı en iyisi yarış tipi bir araç yapayım. Evet. Ön viraj. Ekle. Arkaya da aynı kısmı ekle. Şasi takviyesi. Gerek yok. Ağırlık azaltma. Evet. Güç aktarım. Şanzıman. Drift. dört hız, evet. Yarış tipi aktarma organı. Drift diferansiyeli. Lastiklerde düz yarış lastiği var. Drift lastiği. Evet, drift lastiği. Lastikler en kalın. Arkadakiler ince, ince olsun. Jantları değiştirmeyeceğim. Orijinal jantları güzel. Öndeki lastik biraz dışarıda olsun. Arkadaki lastik biraz olsun. Fazla, fazlasına gerek yok. Evet. Görünüşte ön tampon gayet iyi. Arka kanat spoiler. Bu gayet iyi. Evet. Düzeni kur. Ağırlık bin üç yüz altmış beş. Bayağı beygir elde ettik. üç yüz yetmiş beş beygirden bin iki yüz yetmiş beygire. Gayet iyi. Evet.
Özel ayarlamadan buraları en yüksek. Viteste maksimum kaç hız göreceğiz? üç yüz seksen dokuz, üç yüz doksan dört, üç yüz doksan sekiz.
Evet, en iyisi daha gidiyor. dört yüz beş. Neyse biraz, evet. Hızlanmadan burasına gerek yok. Hızlanma. Şöyle yavaşlama da yüzde elli olsa. Evet. Burada da önemli olan hız. dört yüz yirmi dokuz. Çok iyi.
Ve bu kadar. Evet. Şimdi araç tasarımına geçelim. Aracın fabrika renkleri sadece bir, bir renk. Evet. Tasarım. Evet. Yeni tasarımlar. Şu olsun. Bu, des-, bu desen gayet meşhur. Most Wanted oynay-, oynayanlarınız, oynayanlarınız bilmesi gerek. Çok bir fazla meşhur bir desen. Evet, şimdi sürüş testine geçelim. Evet, araç gayet iyi. O yüzden şöyle. Şurada bir hızı test edelim. Biraz önce modifiyeli değilken en fazla iki yüz elli dokuz o civarlarda bir şey. Şimdi. Evet, içten süreyim. üç yüz. Evet, şöyle.
Yol tutuşu gayet iyi. Bak, harita yüklendi. Evet. Fazla bir şey beklemeye gerek yok bu araç. Drift aracı. Şöyle bir drift. Gayet iyi. Yarış aracı olsa daha daha fazla hızlara ulaşabilirim. Evet. Şöyle şuradan. Ah be, araç çarptı. Neyse. Yüksek hızda drift atılmıyor. Evet, şöyle. Şerit değiştirdim. Evet, gayet iyi. Lan kasma. Şöyle bir yavaşlayayım. Evet, şuradan şöyle. Birazcık yoldan çıktım, o kadar da. Olsun tabii ki. Ah be. Şöyle. Evet, araç gayet iyi. Aracın sesi gayet çok iyi. Şuradan. Bir daha deneyeceğim. Biraz. Evet.
Yeniden olmadı. Neyse. Evet şöyle. Direksiyonsuz da olmuyor ki. Evet. Şurada da güzel manzarada videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olup daha fazla videolara erişebilirsiniz. Ben video yüklediğimde size bildirim gelecek. Bildir-, bildirimleri de açmayı unutmayın. Ve ekranda çıkan iki videonun isterseniz ikisine bakın, isterseniz bir tanesine bakın. Tıklamayı unutmayın ve kanala abone olup evet kanala abone Evet arkadaşlar, ekranda çıkan iki videoya tıklayıp, tıklayıp diğer videolara gidebilirsiniz ve hoşça kal, kendinize iyi bakın. Bay bay.